Selam, bugün rahmetli Kemal Sunar replikleriyle düet yapıyorum. Güzel adamım güzel, Allah övmüş de yaratmış maşallah. Yüzü gülen adam Kemal Sunal Anladı adam, yüzümden anladı. Konuşmadan komik olmak üneriniz. Aynen beni tarif ettiniz. Ramazan kızar ama hemen affedebilir Arkadaş için çiğ tavuk bile yenir Nisa senin insan bu alemde teksin Tutmayın küçük enişte salı Kemal abi ne? Bize sen lazım Çok doğru lazım Ben de böyle anarım Yok canım Özlem Nerede? Kalpte Tüm Türkiye bilir Bak ah, bu olabilir Sen gibi gülemedi bir daha birileri Ben çok iyi adamdım ya Değil evet. Kralı da olsan o parolayı soracak Paşa Bulamadın şafa Aman ha dikkat hakladı Patlar Patladı <laughs> Kötüleri hakladı Hiç gelebilir bazen bozuk bir para Benden mi bana satma Tekrarlayalım